Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Herobrine'lerle anlaşıp Herobrine'leri benim adım oyunu bitirttirdiğim bir tane oyun eklentisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızı çok fazla arkadaşlarım ziyaret ediyor. O arkadaşlar kanalımıza abone olurlarsa, yanda çıkan çan işaretinden bildirimleri tam açarlarsa beni gerçekten çok mutlu, çok sevindirip etmiş olurlar. Bu videoda şöyle sağlamından sizden iki bin like bekliyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Herobrine'ler burada topluluk halinde duruyorlar ve bu Herobrine'larda yanlış bilmiyorsam iki tane elçi olacak. Bakın hatta bir tanesi hızlı hızlı oynuyor. Bu elçiler hakkında falan da videonun ilerleyen dakikalarında sizlere sağlamından böyle bilgileri vereceğim. Şimdi belli ki bu Herobrine'lerde bir sıkıntı var ve ellerinde de gördüğünüz gibi bayağı tehlikeli gözükecek şekilde kılıçlar var ve bu hızlar da bayağı bayağı aslında ürkütücü hale getiriyor onları. Gördüğünüz gibi bir tane elçisi bu olması lazım. Hatta ben bu elçiye şöyle bir tane ekmek atayım. Bu elçinin tabi umurunda değil. Şu ekmeği bir şekilde elçiye göstermemiz lazım. Ha tamam, elçi gördü galiba. Elçi hala görmüyor. Neyse şöyle atayım ben, elçi alır buradan. Diğer çeteye bakalım. Diğer çete de burada bir yerlerde bekliyor. Hemen buradaki çeteye de biz tek ekmeğini atalım. Allah bir dakika. Köylülere falan saldırıyor bunlar. Burada ortam çok fazla karışık. Burada adamlar tarlaya falan saldırıyor. Bu hangi elçi acaba ya? Bu elçiyi bir şekilde şu ekmekle ayartmamız gerekecek. Diğer türlü çünkü gerçekten oyunu bitirmeye geçin. Burada köylülerden herhangi bir sağlam birisi kalmayacak gibi duruyor ve derken abi zaten köyde kimse kalmamış. Derken evet evet bir kişi kalmış. Bir dakika, benim bunu bir şekilde kurtarmam lazım. Abicim aşağı doğru git sen şöyle. Ha tamam, üstünde kapattık köylünün. Bir tane köylüyü kurtardık. Aa bir dakika. Elçiye bakar mısınız? Köylüye falan saldırıyor. Neyse şöyle köylüye toprak atalım. Evet abi harika. Bunlar burada aşağıda haliyle sıkışıp kalmış durumdalar. Ben hemen şuradan bizim herobrine çetesini kurtarayım. Şöyle yukarıya da yol yapalım. Bu herobrine çetesi yavaş yavaş buraya gelir. Şimdi şöyle bakalım diğer herobrine çetesine abi. Diğer herobrine çetesi de eşeklere falan bakıyor derken abi evet eşeklere falan da saldırıyorlar. Köyde bir tane canlı kalıntısı bırakmadı bunlar. Böyle giderse de değil köyü, normal tüm Minecraft'taki canlı kalıntılarını öldüreceklermiş gibi bir hissiyat var içimde. Neden de bilmiyorum. Allah'tan ki evlere musallat olmamışlar. Bakalım şöyle, aynen abi evlerde herhangi bir şeyler kırılmış mı? Evet abi kırılmış mı derken arkadan gelen cam kırma sesleri gerçekten olayın galiba bitişi oldu. Şunlara bakar mısınız? Her yerde geziyorlar. Her yerde geziyorlar. Hatta bir dakika. Burada madenci varmış. Şu madencinin de ne varmış? Şöyle bakalım. Oo güzel eşyalar var ha. Buradaki herobrine falan da işini biliyor. Madenci evine falan gelmeyi her herobrine akıl edemez açıkçası. Şimdi bu tarlaları falan bunlar çok da bozmadan ben diyorum ki bu Herobrine'lere yavaştan olta tut, oltayla bir balık tutturayım. Tabi bunları ne kadar ikna edebiliriz onun da çok bir fikrim yok ama şimdi şöyle Herobrine'ları şöyle topluca buralarda görebiliriz. Bence şöyle oltaları bırakayım. Bu oltaları tuttuğumda da en azından balık tutması gerektiklerini, evet bir tane lider anladı ama diğer liderden çok da bir tık yok gibi. Diğer lidere bakıyorum. Diğer liderin hiçbir şey umurunda değil. Ha tamam tamam o gördü. Aa bana vurmaya çalışıyor. Vallahi bir dakika. Ben adamlara yardım etmeye çalışırken herobrine geliyor bize saldırmaya çalışıyor. Arkada koca deniz olmasına rağmen minicik tarlada balık tutmaya çalışan herobrine lideri var abi. Ben anlamadım ki, baksanıza. Şimdi akıl etti herhalde, oralara doğru da yavaştan gidiyor. Tamam güzel. Buradaki Herobrine'ler en azından yolu buldu derken abi bir dakika, bu Herobrine'ler niye böyle böcek gibi çok hızlı şekilde ilerliyorlar? Baksanıza şunlara. Yanlışlıkla bu arada Herobrine'lere vurduk, Onlar Allah'tan ki bizi çok görmüyorlar. Şimdi burada Herobrine'ler balıklarını tutsun. Daha sonra ben yavaştan abi Herobrine'leri tek tek böyle testere sokmayı düşünüyorum. Testere soktuğum zaman da bakalım Herobrine'ler herhangi bir sıkıntı yaşıyorlar mı? Baksanıza adamlar balıkları direkt suyun ortasında bekliyor ve direkt tüm balıkları da öldürüyorlar. Gördüğünüz gibi ahtapot balıklarına falan her şeyi saldırmışlar. Şu hale bakar mısınız? Yemin olsun bunlar tam bir yamyam çetesi. Şimdi iyi hoş bunlar takılıyor ediyorlar da acaba bunlar, örnek veriyorum, bir tane tahtayı kırmak istediklerinde hepsi birden tüm ormanı kırıyorlar mı? Onu bir test edelim. Şöyle bakalım. Şurada bir tane ağaç duruyor mu? Abi buralarda çok fazla sık orman ya. Buraları çok musallat etmeyelim. Neyse şuna dokunduralım. Herobrine'lerin bizi görmesini beklemek şart. Ha, tamam gördü, geliyorlar. Şimdi abi anlamaları için ben şöyle bir tane odunu, hatta iki tane odunu kıralım bakalım anlıyorlar mı? Evet, herobrine <laughs> hala bana saldırmaya çalışıyor. Bu herobrine saldırmaya çalıştıkça arkasındakiler de geliyor derken abi diğer çete bambaşka bir halde zaten. Şu hale bakar mısınız? Ağacı falan kırıyorlar. Bakalım. Yok abi. Diğer Herobrine'lerde çok da bir mantık aramamak gerek herhalde. Baksanıza sadece iki tane herobrine var ve bu iki tane herobrine diğer Herobrine'lerin yerine geçerek bildiğiniz tüm odunları ikisi kırmış oluyor. Demek ki bu Herobrine'lere birazcık şapşallık var. Abi gene gittiler eşeklere falan saldırıyorlar. Baksanıza oltayla falan çekiyorlar. Yemin olsun bunlar çevreye zarar ya. Gerçekten bunlar tamamen çevreye zararlar. Şimdi biz bunlara ne yaptırabiliriz arkadaşlar? Bunlara yaptırabileceğimiz sağlam şeyler bulmamız lazım. Hemen şöyle bir game mode'da elimizde neler var neler yok bakalım bir. Aa, şöyle yapalım. Şimdi T N T'yi alıyorum ben. Ondan sonra bir tane çakmak taşı alacağım. Birkaç tane T N T koyacağım. Bak bak beni çekmeye falan çalışıyor. Şimdi ben bu T N T'leri patlattığım zaman Herobrine'ler bunun yanına haliyle gelmiş olacak. Ben bunu patlattığım zaman bakalım Herobrine'ler bu taraftan kaçabiliyorlar mıymış? Şöyle birazcık bekleyelim. Herobrine'ler zaten bana doğru geliyor biliyorsunuz ki. Herobrine'ler geldi. Aa bir dakika, Herobrine'ler çaktı mevzuyu. Bir dakika hemen şöyle patlatalım. Bakalım patlıyor mu? Evet abi patlarken tüm Herobrine'ler de kaçıyor derken evet iki tane şapşal varmış. İki çürük yumurta. Olayın bitiş noktası oldu. Hemen şunları da patlatalım. Aa vallahi Herobrine'ler anladı mevzuyu, kaçıyor bak. Oltalı elçi işi biliyor. Oltalı elçi de harbiden ya zeka fışkırıyor bu çocuktan. Neyse tamam, şimdi yavaştan arkadaşlar biz bunlarla çok da uğraşmayı salalım. Ben diyorum ki artık Herobrine'leri yavaştan bir Nether'a götüreceğim. Bakalım Nether'da neler yapabiliyorlarmış. Nether'da çok da başarılı olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Hemen şöyle Nether portalı yapalım bir tane kendimize göre. Hemen şöyle Nether portalını yaktık. Bakar mısınız şu Nether portalını yakmama rağmen adamlar hala ısrarla köydeki her şeyi yıkıyorlar, biçiyorlar. Hatta köyü geçtim, direkt ormandaki canlıları bile öldürüyorlar. Neyse artık yapacak çok da bir seçeneğimiz kalmadı. Hepsi beni bekliyor. Ben önden giriyorum. Umuyorum ki bunlar tekrardan benim takip edip yanıma gelirler. Şöyle girelim hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane elçi gelmiş ama yanındaki çıraklardan herhangi bir tanesi bile hala Nether'a gelmedi. Vallahi Nether'da bekliyoruz bekliyoruz da çok da geleceklerini düşünmüyorum açıkçası. Hatta gelirlerse yolları karıştırmasınlar diye ben şöyle bu tarafı da kapatayım derken bizim Herobrine'ler yanmaya başladı. Onlara da şöyle bir destek olalım. Şöyle şurayı kapatalım. Bakalım abi buralarda neler var. Burada Herobrine'ler abi bir dakika, Herobrine'ler nereye gitti? Ha, sandıkları falan yağmalamaya başlamışlar. Herobrine'ler acaba yanlarında yardımcılar olmadan nereye kadar gidebilecekler? Bu arada burada elmas falan varmış. Şu sandığa da bakalım. Burada demir falan var. Hatta burayı da kapatalım. Herobrine'ler artık yavaştan dünyaya dönmesi gerektiğini umarım buralardan anlarlar. Gördüğünüz gibi buralarda yani Herobrine'ler yardımcılarıyla gelseydi muhtemeldir ki çok fazla derecede birbirleriyle kapışıp sıkıntı çekeceklerdi. Baksanıza, bak bak hareketlere bak. Tam Herobrine ha vallahi. Tehlikeli tehlikeli böyle blok falan kırıp bir anda çıkıyor. Diğer Herobrine elçisi nerelerdeymiş onu da bir bakalım. Diğer Herobrine elçisi herhalde kendi çapında bir yerlerde kayboldu derken evet o buradaymış.
Şöyle uçalım biz önden abi. Herobrine zaten kendi çapında yavaş yavaş geliyor. Allah, yolları karıştırdık valla. Herobrine gel gel. Şimdi portal burada. Bizim diğer Herobrine nerede abi? Diğer Herobrine herhalde dünyaya gitti diye düşünüyorum. Burada blokları falan kırmış bu arada. Neyse ben atlıyorum, Herobrine de gelir herhalde. Ben dünyaya geldiğimde bir tane elçi galiba yatıyor. Tam anlamadım. Bakar mısınız? Ekmek falan yiyorlar hatta. Vallahi <laughs> anlamadım. Açıkçası çok değişik tiplerle gerçekten şu an oyunu bitirmeye çalışıyor olabilirim. Yavaştan da ben diyorum ki acaba End'e falan mı gitsek ki? Ama End'de de ne kadar başarılı olurlar inanın çok da bir fikrim yok. Hatta End'de başarılı olabilmeleri adına ben şimdi burada birazcık büyülü altın elma vermeyi düşünüyorum abi. Büyülü altın elma niye çıkmadık ya? Neyse şöyle bakalım. Ha, altın elma yazıp direkt mor renginde vermemiz gerekiyormuş. Şöyle bir stack buraya atıyorum. Kalan bir stack'i de buraya atıyorum abi. Şimdi bir dakika, bizim Herobrine'lerde bir sıkıntı var. Sağa sola koşmaya başladılar. Neden abi? Şöyle bakalım. Burada bir çete var. Diğer çete de burada. Birazcık eksik var, anlaşıldı. Bir eksiklik var. Tam da çözmüş değilim. Tamam tamam, bunların çetesinde belli ki bir sıkıntı oldu. Hala birbirlerine falan dik dik bakıyorlar. Şimdi şöyle ben sol çeteye atıyorum bir tane. Sağ çeteye altın elma atıyorum. Şimdi yavaştan bunları elmaları alıp yavaşça arkadaşlarına falan artık dağıtırlar. Bir şeyler yaparlar. Ben de hemen onlar kendi çaplarına takılırken hemen hiç zaman kaybetmeden burada bir tane end portalı yapmak istiyorum onlara. Şöyle end portalını hızlıca hazırlayalım. Daha sonra end portalını hazırladıktan sonra bakalım end'de ejderhalarla ve endermenlerle ne kadar kapışabiliyorlarmış, ne kadar güçlülermiş onları da öğrenmiş olacağız. Şimdi şöyle hemen hızlı hızlı dikelim bunları. Hop şöyle, tamam, olayı hazırladık. Bir dakika abi, Herobrine'larda mevzularda bir sıkıntı var mı? Herobrine teki bu arada yavaş yavaş özgürlüğe doğru gidiyor. Bu abimizin kim bilir ne derdi var. Neyse bu abimizi herhalde elçiyle arasında bir sıkıntı falan oldu. Diğer elçi de ordularına gayet de hakim derken evet abi bakın olaya direkt el attılar. Bunlarda çok sağlam bir dayanışma var. Tamam, ikna etti. Yavaştan ende atlıyorum ben. Umarım onlar da peşimden gelir. Şöyle girelim hemen. Hop. Arkadaşlar ben bunları ende getirdim getirmesine ama gördüğünüz gibi ortalık baya baya da bir karıştı. Hatta bu abilerimize de şöyle bir yardım edelim. Şöyle hemen hızlısından bir yol yapalım. Çünkü gördüğünüz gibi bu abiler burada kaldı derken ana diğerlerinin yanlarına falan ışınlanıyorlar. Gördüğünüz gibi çevredeki bulunan tüm yaratıklara burada da saldırıyorlar. Hemen şöyle hiç zaman kaybetmeden kuleleri bayıltalım. Bu kuleleri bayılttıktan sonra artık yavaştan ejderha ile kapışırlar. Bu arada ejderha ile kapışırlar kapışmasına da bu ortam niye bu kadar sessizleşti? Ben onu pek çözemedim açıkçası. Ha, ejderha buradaymış, tamam. Ejderhayı gördük. Bizimkiler de buralarda takılıyor zaten. Ezeli rakipler bakalım ne kadar başarılı olacaklar bu savaşta. Şöyle hemen kalan son iki tane kulemiz kalmış. Bunu da pat... Aa bir dakika, patlamadık niye? Heh, tamam bu patladı. Galiba son kulemiz bu da. Son kuleyi de patlattım. Şimdi yavaştan ortalarda ejderhayı öldürmelerini bekleme vakti. Şöyle bakalım abi. Hala gördüğünüz gibi Enderman'i falan saldırıyorlar. Burada bir tane cengaver gidiyor abi. Evet, cengaver yakalayamadı haliyle. Diğer ordu nerelerde abi? Diğer ordu hala aşağılarda bir şeylerle kapışıyor gördüğünüz gibi. Ana bir tane Herobrine bayılmış hatta lan. Allah, Herobrine bayıldı kaldı. Bu Herobrine çetesinin içeriye gitmesi lazım. Yoksa diğer türlü iki çete arasında muhtemelen bir kapışma çıkacak ve o çeteler arasındaki kapışmada sıkıntılı sonuçlar doğurabilir. Gördüğünüz gibi hala bunlar burada Enderman falan öldürüyorlar. Diğerleri de kendi çapında takılıyor ve gördüğünüz gibi birkaç tane bayılan ejderha var derken bir dakika. Birisi baya baya ejderhayı vuruyor abi. Tek başına vuruyor hem de. Sona kalan tek Herobrine bu galiba diyecektim. Bir tane daha geliyor. Galiba sonun sadece iki tane elçi kalmış anladığım kadarıyla derken evet geldi abi. Bir dakika, hala ejderhayı vuruyor bizimki.
Ejderhayı bayağı da iyi vuruyor aslında baktığımızda. Gördüğünüz gibi tek başına yakalamış çıkmış buraya. Sen buraya nereye çıktın diyeceğim. Neyse çok da sorgulamaya gerek yok zaten. Bunlar Herobrine. Bunları çok da sorgulamanın anlamı yok. Herobrine, ha tamam, bir tanesi geldi, yavaştan geliyor. Diğerleri de hala gördüğünüz gibi arka taraflarda Enderman'lerle kapışıyor derken evet abi bir dakika. Ortalık burada kızışır arkadaşlar. Kalan çete geldi. Bir tanesinin belli ki çetesi erimiş bitmiş. Heh, tamam geldiler abi. Evet evet bayağı da sağlam vurmaya başladılar ve ejderhanın da canını yüzde elliye kadar indirdiler. Hatta neredeyse ejderhayı tek de öldürdüler mi diyecektim ki ejderha gidiyor. Hatta ben de şöyle yardımcı olayım onlara birazcık. Şöyle ejderhayı kovalayalım. Belki hızlıca inmesine yardımcı oluruz. Ejderha in bakalım aşağı. Şöyle biz de <laughs> yavaş yavaş vuralım ona. Tamam ejderha gene aşağılara doğru geliyor arkadaşlar. Son manevrasını yapar muhtemelen. Allah. Tamam geldi. Çok iyi abi, çok iyi. Bizimkiler vurmaya başladı, harika. Vallahi harika. Güzel ya. En azından yüz yirmi beşe kadar indiler. Hatta biz de şöyle kendimize bir elmas kılıç alalım. Bu elmas kılıçla yardımcı oluruz ona. Şöyle abicim ejderha gel bakalım buraya. Ejderha gene dönecek buradan. Bence bu tarafa döner. Şöyle bakalım, aynen doğru tahmin ettik. Şöyle birer tane de biz vurursak ne mutlu bize diyeceğim de. Vallahi gittikçe gidiyor. Aha tamam gene aşağı indi. Bizim Herobrine'ler sıkıştırdı gene. Şöyle Herobrine'ler, hatta şöyle artık son dokunuşları da Herobrine'ler yapsın. Gördüğünüz gibi arka... Aha son vuruş. Vallahi son vuruş. Neyse bu son vuruşa da artık hiç el falan atmayacağım. Herobrine'ler o kadar çabaladı etti. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Kafa dans falan yapıyorlar. Ve arkada hala inanılmaz derecede direnen bir Herobrine çetesi kalmış. Burada da bir tane Herobrine çetemizin elçisi tek başına neredeyse ejderhayı bayılttı diyebilirim. Ejderha artık son nefeslerini mi veriyor diyeyim. Son hareketlerini mi yapıyor diyelim, ne diyelim. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Bu ejderhayı da artık tokatladıktan sonra en azından Herobrine'lerle olan görevimizi bitirmiş olacağız ve daha fazla değişik tarza Allah derken evet abicim gördüğünüz gibi bizim Herobrine'ler mevzuyu bitirdi ve ejderha artık yavaş yavaş moleküllerini alıyor. Bizim Herobrine'ler hala kapışıyor ediyorlar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi X P yağmuru da başladı. Herobrine'ler birazdan X P'lerini vesaire kendileri çaplarında hallederler ve kendi çetelerinde dağılımını yaparlar. Eğer daha fazla bu tarzda farklı içerikleri kanalda <laughs> görmek isterseniz lütfen yorumlarda bana bildirim unutmayın derken burada Herobrine'ler kendi çapında kapışmaya başladı ve gerçekten takım içinde şiddetli kavga çıktı derken Herobrine'de de ne eşya varmış be, baksanıza şunlara. Bir tane Herobrine diğer Herobrine'e falan saldırıyor. Bunların arasındaki sorunu da artık inanın çok da çözebilecek bir ne gücüm kaldı ne de bir aklım kaldı. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman. Başka yerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.